Görüşmeler kapsamında bugün Gelecek Partisi Genel Başkanı ve eski süreçte birlikte çalışma fırsatı yakaladığımız Sayın Ahmet Davutoğlu hocayla görüştük. Biraz geçmiş tecrübeleri paylaştık. Yeni görüşmeler ışığında, yeni gelinen nokta ışığında bizde olan bilgileri kendisine aktardık. Tavsiye, öneri, eleştiri, uyarılarını rica ettik. Sağ olsun bizi ayrıntılı bir şekilde bilgilendirdiler. Biz kapsamlı açıklamayı Selahattin Bey'i de ziyaret edeceğiz bu sürecin sonunda. Ondan sonra yapacağız. Onun için başka soru için bizi bağışlamanızı rica ediyoruz. Belki Sayın Hocamız bir şey söyler.
Ben de
Arkadaşlar şöyle biraz arkadaşlar biraz geniş çalışırsanız şöyle.
çok değerli heyete teşekkür ediyorum.
Abi
Sayın Ahmet Türk'e, Sayın Sırrı Süreyya Önder'e ve Sayın Pervin Buldan'a.
bizden zarar gelmez, bir şey olmaz.
Hepsi de Türk siyasetinde son dönemlerde çok önemli tecrübeler kazanmış siyasetçiler. Kendileri son yaşanılan süreçle ilgili bizim için çok istifade ettiğimiz bilgiler aktardılar. Ve çok samimi, açık yürekli bir istişare oldu. Biz de kendi kanaatlerimizi yine geçmişte Sayın Önder'in de vurguladığı gibi geçmişte yaşadığımız tecrübelerden nasıl dersler çıkarılması gerektiğini ve dünyanın büyük bir türbülansa girdiği, büyük bir tsunami yaşandığı, bölgede Suriye, Irak, Lübnan, Ürdün, Filistin ekseninde yaşanan hızlı değişime intibak bağlamında da Türkiye'nin kendi iç bünyesini tahkim etmenin büyük önem taşıdığını vurguladık. İç bünyeyi tahkim etmek, güçlendirmek ancak ve ancak gerçek bir demokrasinin inşasıyla olabilir. Bu da Türklerin, Kürtlerin, bütün vatandaşların Türkiye'de hukukunun korunduğu ve geleceğe umutla baktıkları bir perspektifle olur. Çok önemli bir sürecin içinden geçiliyor. Benim buradan tavsiyem gerek heyet üyelerine, gerek Türkiye'deki bütün siyasilere Sayın Bahçeli'nin açıklamalarıyla başlayan ve daha sonra da toplum katmanlarına yayılan bu dönemi soğukkanlı bir şekilde provokasyonlara kapalı olarak, kamu düzenine saygı göstererek ve derin tarih bilgimizden, bilincimizden, tecrübelerimizden hareketle geleceğin barış içinde yaşayan güçlü Türkiye'sini inşa etmektir mesele. Ben tekrar ifade ettikleri hususlar için çok teşekkür ediyorum. Suriye ve Irak bağlamındaki gelişmeleri de gözden geçirdik. O konuda da kanaatlerimizi paylaştık. Türkiye'nin kendi iç yapısını tahkim etmesi eminim Suriye ve Irak'ta da barışçıl çözümler için büyük katkı sağlayacaktır. İnşallah hayırlısıyla bu süreç doğru bir istikamette ilerler. Katkıları dolayısıyla, bilgileri dolayısıyla da tekrar teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Sağ olun.
Sırrı Bey.
Buyurun.
Sayın Eş Genel Başkanımızın açıklaması bağlamından koparılmış bir açıklama. Bizim genel yaklaşımımız bir felaketle tarif etmek değil barış sürecini. Barış kolay bir şey değil ama dünyanın en güzel şeyi hep güzel şeylerle, geleceğe dönük bu ülkeye getireceği bereketle, rahmetle tarif etmekten yanayız. Onun için kimse bu tarz yaklaşımları bağlamından koparıp üzerinde tepinmesin. Ricamız da budur. Eş Genel Başkanımızın da bütün partili yurttaşlarımızın, görevlilerimizin, sorumluların da yaklaşımı bu şekildedir. Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı düzeyinde bir görüşme olacak mı efendim?
Buyurun.
Bir fotoğraf alabileceğiz değil mi?
Alacağız, alacağız. Alacağız.
Telefon.
Telefonları biraz indirelim.
Efendim şöyle alalım.
Eğilelim, eğilelim. Eğilelim.
Meltem, tam 1 saat 20 dakika sürdü o görüşme.
Efendim bir açıklamanız olacak mı acaba? Bir açıklama gelecek mi?
Cuma günü Devlet Bahçeli ile 45 dakika, Numan Kurtulmuş'la 45 dakika bir görüşme olmuştu. Sabah saatlerinde de Gelecek Partisi ile olan görüşmede bir saat aşkın sürmüştü. Bugün AK Parti görüşmesinde bir saatten fazla sürmüştü. Dikkat çekti. İmralı heyeti Pervin Buldan Süreyya Önder ayrıca Ahmet Türk vardı. AK Parti'den ise parti sözcüsü Ömer